Serpil! Duymuyor musun beni Serpil?
Geliyorum anne.
Gel bak bu çiçekleri kaz. Yaş burası ne güzel. Bu yaşlığı kaçırma kızım, ot var. Temizle onları.
Tamam.
Bahara girdik artık. Nasıl güzel baksana, çapa istiyor.
Tamam, kazıyorum.
Kaz kaz kaz. bak ot var orada, kopar otları da.
Biraz yaş zor kazılıyor. Nerede be?
Orada ot var bak, kopar onları.
Evet, hepinize hayırlı işler, kolay gelsin.
Eyvallah, sağ olun.
Merhaba, merhaba, cümleten merhaba.
Merhaba.
Evet, bu seneki leyleklerimizi biliyorsunuz. Biraz geç geldiler. Hepiniz haberi var zaten. Hepiniz bir hayvansever olarak bu hava muhalefetinden dolayı biraz geç geldiler. Nisan ayının yoksam daha ilk haftasında, yani ilk Mart sonunda yuvaya dönüyordular.
Diyarbakır'da, Muş'ta görev yaptım. O esnada sonbahardı. Sonbaharda dikkatimi çeken bir şey oldu. Leyleklerin göçünü gördüm orada. Bunlar Mısır'dan, Nil Nehri'nden sonbaharda göçleri o tarafa. İlkbaharda da tekrar oradan başlıyor. Ta Trakya bölgemize kadar, buradan da Makedonya'ya kadar, Macaristan'a kadar gidiyorlar. Tuna Nehri etrafına kadar.
40-45 seneden beri şu leylek popülasyonu köyümüzde vardır yani. Yeni yuvalarımızı da yerleştirdik ama bu sene leyleklerimiz geç geldi. Hava şartları biraz soğuk oldu. Onun için biraz noksanımız var ama inşallah bir dahaki seneye biraz daha fazlalaşacaklar.
Köyümüze, atmosferine ayrı bir katkıda bulunuyorlar. Onların yavru çıkartmasını seyrediyoruz. Yavruların büyümesini seyrediyoruz. Harika bir doğa olayı. Hoşumuza gidiyor.
Leyleklerin geldiğini, gittiğini her zaman merakla bekleriz. Bu bizim için bir simge olmuş çiftçinin. Ne zaman gelirse yazın geldiğini bize haberdar ederler. Leylekler Mart'ın 20'si 21'i gibi köyümüze göç ediyorlar. Eskilerin deyişinle 120'de ovaya gelirler, 130'da yuvaya. Yazın sıcak günlerinde yavrularını besledikten sonra Ağustos'un 15'i gibi toplanıp tersine göç etmeye başlarlar. Bu da bize kışın geldiğini gösterir.
Başka köylerde zaten bu leylek popülasyonu bulamayız.
Bizim köy kadar yok tabii.
İşte ben zaten çoğu köyü gezdim. Hayrabolu'nun hemen hemen 48 tane köyünün hemen hemen hepsini gezdim yani.
Diğer yan komşu köylerde bile yok yani.
Ama Karakavak'taki olan yerlerde yok yani. Köylümüzün yani leyleklerle olan diyaloğu şeyi çok güzeldir. Hiç kimse leylek kaldırmaz, yuvasından kovmaz, evin önüne dahi konsa. Çünkü leylek yarın bir gün piliç de alır, ördek yavrusu da alır. Ama ona nezaran gene de kovmazlar yani onu. Çünkü bunlar da yavrularını doyurmak için onlar alır yani. Yarın bir gün yavrular çıktığı zaman aynı gelip çalıyor yavruyu, yavrusuna getiriyor. Tabii.
Şikayeti kimsenin yok. Birbirlerine çok iyi dost geçiriyorlar yani. Kimse leyleğe bizde bir hakaret yapmaz.
Köyümüzde en fazla diğer köylere nazaran leyleklerin oluşu mutluluk veriyor bize.
Leylek ne olacak ki? Geliyor, topluyor, yuvasını kuruyor. O da yavru büyütüyor. Öyle. Bir zararı yok bize yani.
Tabii.
Abi geç gel, ben daha elimdeki leylek şeyini asamadım.
Heh.
He bak.
Dilek bile dileyemedim.
Nasıl dinleyemiyorsun ya?
Leylek dilemesi.
Göremedim ki uçarken. Hep konuk görüyorum yuvalarda.
Ay hayda.
Ya koruma geldi. Galiba leylek yuvalarını gezmek için.
Bugün arkadaşlar da gelecek milli parklardan.
Tabii.
Aynen, ben uçarken istiyorum göreyim.
Onları belki karıştırırız. Bunlar da şeyler.
Bak gördüm.
Ya
Gördün mü?
Uçarken gördüm.
Uçarken.
Hadi tamam. Bütün yaz sen hareketlisin artık.
Muhtar ne dileyeceğiz?
Sen
Nasıl yapacağız biliyor musun sen?
Bir dilek tutacaksın işte
dileyeceksin ya.
senin geliyor ya bir tane.
içinde.
Geliyor bir tane.
Tamam, şimdi ben bunu çıkarıp ağaca mı asacağım?
Vallahi nereye istersen aç.
Ağacın bir dalını asacaksın, dilek dileyeceksin.
<laughs> Tabii.
Çocuk dileyeceksin ey.
Leylek
Hah, becerdin.
Hadi bakalım.
Emre.
Dur şimdi bağlayayım bari abi.
Çocuk dileyeceksin çocuk.
Bağla bağla.
<laughs>
Dayısının elini öpmen gelir büyüdü mü?
Allah sana iki tane erkek çocuk verir belki.
Yuvaları işte önce ahşap kondu, sonra milli parklar bunları metale çevirdi. Çok güzel oldu yani, direkler falan değişti. Sağlıklı hale getirdiler leyleklerin çarpılmaması için. Büyük çalışmalar oldu yani. Özellikle doğa koruma bayağı bu işlerle ilgilendi.
Heh, Milli Parklardan arkadaşlar da geldi.
Beraber yaşıyoruz. Milli Parklar Müdürlüğü'nden geldiler.
Muhtar ben kaçıyorum. Teşekkür ettim size.
Haydi bakalım.
Hadi güle güle.
Dayı akşamüstü geleceğim.
Hadi güle güle.
Hadi iftarda sendeyim.
Hadi buyur gel.
Hadi görüşürüz.
Hadi bakalım.
Muhtarım merhaba.
Merhaba Can Bey'im, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz.
Nasılsınız?
Sağ olun, siz nasılsınız?
Hoş geldiniz
Buyurun.
Buyurun.
efendim.
Merhaba.
Buyurun oturalım.
Merhaba arkadaşlar. Merhaba. Nasılsınız?
Çiftçilere de faydası çok. Tarlalardan fareleri topluyorlar. İşte ne bileyim yılanları topluyorlar. Çiftçiye zararı yok. Faydası var leyleklerin. Onun için köylü onlardan memnun.
Leyleklerimiz geldi mi yuvalara?
Geldi, geldi. Hepsi hemen hemen çoğu geldi.
Nasıl doluluk oranı?
Bu sene biraz düşük.
İyi mi?
Yani geçen seneye bakın bu sene biraz düşük. Az geldi.
O en son taktığımız bizim milli parkların taktığı yuvalar doldu mu?
İki tanesi doldu, üç tanesi boş.
Şu anda boş mu? Ha.
Ama çok memnun leylekler yuvalarından.
Ki o da şeyden de yani
Hazır hemen çırpısını getirip koyup başlıyor yumurtlama.
ya rüzgarın şeysi, o fırtınada bayağı boşalttı yuvaları.
Bu geçen günkü fırtınada oldu herhalde.
Tabii o fırtına yuvaları boşalttı yani.
Onlar taşıyor, dolduruyor çırpıları ama rüzgar çok etkili oluyor, kaldırıyor onları.
Tabii. Çok fırtına yani.
Evet.
Dökülüyor tekrar yere.
Muhtarım, yuvalarının bir doluluk oranlarına bir bakalım.
Tabii, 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 tabii.
Gelen leyleklerimizi bir kontrol edelim isterseniz.
Bir bakalım.
Hangileri dolmuş? Birlikte bir bakalım.
Gelmişken bari bir kontrol edelim.
Evet, aynen.
Tamam. Haydi bakalım.
Şu aşağıdaki yuvalara bakalım. Orası gözüküyor.
Tabii oradaki
3 yuva, üçü de dolu herhalde onların.
bunlar 3 tane yana baş, üçü de dolu bunlar.
En çok yoğun bölge burası zaten.
Tabii tam.
Biraz daha alçağı seviyor herhalde.
Herhalde ne bileyim burası bambaşka. Hepsi buradalar.
Acaba yuvaların alçaklığından bunlar hava akımına göre mi seviyorlar?
Ovaya yakın ya bence. Ovaya gidip geliyorlar Ergene Ovası'na.
Besin maddesine yakın olan yerleri tercih ediyorlar daha çok.
Tabii yakın olduğu
Ya zaten ovamızda işte dere de yakın, su da yakın bunlara.
Evet. Evet.
Yiyecek de bol.
Bak buradaki 3 tane dişi yatıyor.
Tabii.
Onlarda herhalde yumurta var.
Bunlar da şeydi.
Çocukluğumuzdan beri her zaman gelmelerini bekliyoruz. Onlar gelince çocukluğumuz aklımıza geliyor. Baharı temsil ediyor aynı zamanda. Biz ama aynı zamanda bebek geliyor diye de düşünüyorduk. Ama öyle olmadığını tabii ki anladık.
Benim ilk kızım 4-5 yaşlarındaydı. Ben tekrar ikinciye hamile kaldım. Kızım hep soruyor, anne kardeşim ne zaman gelecek? Anne ne zaman gelecek? Ben de söyleyemediğim için leylekler gelsin kızım, leylekler getirecek kardeşini. Anne ne zaman gelecek? Kızım bekle, leylekler gelsin, leylekler getirecek kardeşini. Gel zaman git zaman leylekler geldi, ortada kardeş yok. Kızım başladı sormaya, anne leylekler geldi, kardeş yok. Ne diyeceğimi şaşırdım. Baktım baktım, bir şey de söyleyemedim.
Leylekleri çok seviyoruz. Zaten evimizin etrafında da leylekler olduğu için sürekli takibini, yumurtalardan çıkışlarını falan hepsini görebiliyoruz. Güzel yani bizim için. Herkesi köyümüze bekliyoruz. Leyleklerin takibini onlar da yapsın, görsün, beğensin.
Yuvaların doluluk oranları gayet güzel.
Gördük, hepsini gördük.
Gördük.
Tek tek baktık.
Biz müsaadenizi isteyelim muhtarım. Biz önümüzdeki hafta yine geliriz.
Tamam. Tamam. Gene haberleşiriz.
Haberleşiriz. Sen yine gelen giden leylek olduğunda, yuvalarda olduğunda ya da bir sıkıntı olunca muhakkak bize haber ver.
Ben tabii. Yeniden boş yuva için sizle irtibata geçeriz.
Aynen.
Güle güle in, yolunuz açık olsun.
Tamam.
Sağ olun.
Görüşmek üzere.
Her zaman bekleriz.
Hoşça kalın.
Biz de bekleriz. Yardımlarınız için.
Burası Leylek Köyü zaten. Dolu bak ne kadar şeyler var, yuvalar var. Bunları izliyoruz, yumurta yapıyorlar, yuvalarını yapıyorlar, çırpı getiriyorlar, yavru çıkarıyorlar. Ama Ağustos'un 15'i dendi mi onlara kim söylüyor da alıp gidiyorlar buradan? Kim diyor onlara hadi sizin zamanınız geldi gidin artık. Toplanıyorlar gökyüzünde, bir dönüyorlar dönüyorlar, hepsi gidiyorlar.
Hadi kalkma bitti artık. Hadi kalk gidelim içeriye şimdi.
Hadi canım benim.
Hadi yağcılarda bayram var değil mi? Hadi bakalım yürü.
Bir tanem benim, bir tanem. Hadi bakalım.
Hadi yürü. Ha, yavaş in de düşmeyesin şimdi.
Ay yavaş da beni düşürmeyesin.
Ha, sen dikkat et.
Bacağımdan gidemiyorum. Hadi kızım benim. Gidelim, sağ olasın, var olasın.